Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adına Hazreti Ömer birilerinin yanına gidince demiş ki ana Rasulu Rasulillahi, ben Allah'ın Resulünün Resulüyüm. Dolayısıyla elçinin elçiliği, elçinin elçiliği bu لِاُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغ ifadesi içerisinde ulaşımını, erişimini devam ettiriyor. Dolayısıyla nasıl Ebu Zer el-Gifari Resulullah'tan öğrendiklerini varıp kavmine götürüp tebliğ ettiğinde Allah Azze ve Celle'nin kitabı onlara da ulaşmış oldu. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle kitabını biz onlara ulaştırdık, götürdük, kavuşturduk dediği zaman hepimiz artık onun içerisindeyiz. Resulullah üzerinden doğrudan olmasına gerek yok. Resulullah'ın Resulü üzerinden yahut Resulullah'ın Resulü, Resulü, Resulü üzerinden arada iletişimin kopmadığı kuşaklar üzerinden bize bu malumat Allah Azze ve Celle'nin kitabı orijinal bir şekilde ulaşmış bulunuyor. Dolayısıyla bu ayette bahsedilen ilim üzere muazzam iddia önümüzde duruyor ve biz doğrudan buna muhatabız şu anda. Kaldı ki biz aradaki, deminki konunun da bir parçası bu, biz aradaki kimselerin üzerinden bize ulaşımı ile mümin de olmuyoruz. O da ayrı bir konu. Yani Hazreti Peygamber'in yanında da olsaydık Hazreti Peygamber üzerinden mümin olacak değildik. Yani Hazreti Peygamber bir kitap getirdi, elimize verdi. Biz daha kitabın kapağını açmadan ya Resulallah ben senin müminin oldum deseydik olur muydu? Olmazdı. Çünkü o diyor ki هَذِهِ سَب۪يلِ أَدْعُ اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَصِيرَةٍ. Önce açıp bir okuman lazım. Çünkü benim çağrım basiret üzere. Ben sana bunu getirdim, hele bir bak bakalım ne düşünüyorsun? Senin görüşün nedir? Aa, baktım inceledim, bunlar Allah katından dersem diyor ki tamam, sen benim Allah katından bunu sana getirdiğimin farkına vardın. Dolayısıyla benim Allah'ın elçisi olduğuma şu anda şehadet edebiliyorsun. Çünkü bu farkı yaşadın sen, görüyorsun. O bakımdan yani aradaki bütün kişileri kaldırdığımız halde Resulullah'la sıfır temasa gelsek bile, doğrudan temasa gelsek bile biz yine malzemenin kendisi üzerinden iman edebiliyoruz yahut inkar ediyoruz. Dolayısıyla şu anki durumumuz da aradaki bunca kişinin varlığını ehemmiyetsiz kılıyor. Elimizde malzemenin kendisi var. Bakıyoruz bu Ahmet'in, Mehmet'in, Herhangi bir kimsenin yapabileceği bir şey değil. Bu bir beşer işi değil işin aslında. Bu ancak alemleri yaradanın sözü olabilir dediğimiz anda biz iman yolculuğumuza adım atmaya başlıyoruz. اَتَعْلَمُونَ أَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِنْ رَبِّهِ. Dediler ki siz Salih'in Rabbin tarafından gönderildiğini yani biliyor musunuz bunu ilim olarak? Hel ta'lemûne, yani bunu biliyor musunuz? Böyle bir ilim var mı sizde? Salih'i mi gördünüz? Cenab-ı Hak'la buluştuğunu mu gördünüz? Meleklerin Salih'e gelip indiğini, bunları getirdiğini mi gördünüz? Cevap verirken onlar ne dediler? İnna bima ursila bihi mu'minun. Biz gönderildiği üzerinden müminleriz. Biz Salih'le vahiy alırken vesaire görmedik. Ama getirdiklerine baktık, baktık ki bu Salih'in işi değil aleyhissalatu vesselam. Bu ancak Allah Azze ve Celle'nin sözü. Dolayısıyla değil mi ki iman gelen Allah'tan gelen üzerine inşa edilebilir, dayandırılabilir. O zaman fırsat eşitliği bakımından Ebu Cehil'le aynı fırsat eşitliğine sahibiz. Ne var ki Ebu Cehil bunu hoyratça tepti. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin kendisine kitabı geldi. Resulullah bu dini ona anlattı ama reddetti. Resulullah'la dip dibeydi üstelik, değil mi? Ve kendisi tanıdığı birisi, değil mi? Ama bize de aynı kitap elimize ulaştı, Cenab-ı Hakk'ın dini ve okuduk, inceledik, araştırdık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekten bunu Allah'tan ancak getirmiş olabileceğini bir başkası tarafından kendisine anlatılmış olma ihtimali olamayacağını değerlendirdik. İşte deminden beri söylediğimiz bu değerlendirme bireysel bir değerlendirmedir. Ferdi kişinin kendisinde sonuçlanır. O yüzden iman kişinin kendisinde sonuçlanan bir şeydir. O yüzden Hazreti Peygamber insanları davet ettiğinde adam adam iman ediyorlardı. Tek tek iman ediyorlardı. Yani kişi kişi iman ediyorlardı. Bir ara toptan gelip iman edenler oldu. Bedeviler geldiler, toptan biz de iman ediyoruz diye. Cenab-ı Hak olmadı dedi, öyle olmuyor dedi. Yani toptancı böyle artık Yarımada'da Hazreti Peygamber'in gücü yükselmiş, Müslüman olmak artık bir avantaj diye çıkıp geldiniz. Siz konjüktüre teslim oldunuz. İman henüz kalplerinize girmedi. Dolayısıyla imanın kalbe girmesi kişide yaşanan bir şeydir. O yüzden Cenab-ı Hak diyor ki اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı bunlar? Yani incelemiyorlar, irdelemiyorlar, bakmıyorlar. Allah hüküm vermiş. Hakikaten Cenab-ı Hak hüküm verdi mi? Yani atomu yaratan Allah Azze ve Celle, insanı yaratan Allah Azze ve Celle. Hükmetmiş bize mide oluşturmuş, hükmetmiş bize bağırsak oluşturmuş, hükmetmiş bize el ve buna dair sistem oluşturmuş. Bunlarda incelediğiniz takdirde nasıl muazzam bir sistematik ve nizam söz konusuysa aynı nizamı burada da görmeliyim. Yaklaşım bu. Dolayısıyla Cenab-ı Hak diyor ki iyi incelesinler. Allah'tan değil de başkası tarafından olsa onda çok karışıklıklar, ondan sonra çelişkiler, saçmalıklar bulmaları gerekmez miydi? Bu Kur'an ayeti. Demek ki bunu bulamayışı üzerinden kişi demek ki bu Allah'ın katından demeye ulaşıyor. İşte iman yolculuğu böyle bir yolculuk. Yoksa kendi dininin kitabında ne var ne yok bilmeyen bir adamın, kendi dinini getirip yaşamış olan elçisinin nasıl bir hayat ortaya çıkardığını, nasıl bir numune teşkil ettiğinden bir haber bir kimsenin bunun güzelliğine, bunun iyiliğine, bunun doğruluğuna dair iddiası da temelsiz olur. Ayakları yere basmıyor. O yüzden birisi gelir başka bir şey söyleyince hemen öteki tarafa savrulabilir.